Peaches! Peaches! O nereye gitti? Kaçtığına inanamıyorum. Parka bir bakalım. Orası en sevdiği yer. Peaches! Peaches neredesin? Burada değil. Hayır, burada da yok. Acaba buralarda kahverengi ve beyaz küçük bir köpek gördünüz mü?
Hayır, üzgünüm.
Hayır, hayır, üzgünüm, hayır.
Geri gel Peaches. Peaches, eğer beni duyuyorsan havla. Bakalım. Bir köpeği bulmak istiyorsan onun gibi düşün. Hey, seni tanıyorum. Sen yan evdeki Peaches'ın en iyi dostusun. Belki onu bulmama yardım edebilirsin. Tamam dostum, beni Peaches'a götürebilir misin? Küçülme gücü! Hadi gidelim. Ama daha yavaş. Şşt, sessiz ol. Phew. Gözden uzak kalalım, tamam mı? Ne buldun dostum? Kesinlikle köpek izleri. Belki Peaches'ındır. Bu taraftan. Ha? Bu ses de ne? Gidip bakalım. Aa, zavallı şey. İyi misin dostum? Aa, hayır, bir diken. Bir fikrim var. Hadi Büyü! Hı? Hmm. Hmm. Hiç endişelenme. Kısa zamanda koşturmaya başlarsın. Hmm. Oh. <laughs> İşte oldu. <laughs> Endişelenme, her şey yolunda. Ne kadar şirinsin. <laughs> Güle güle. Peki, diğer tüylü dostun nerede? Ha? Oh. <laughs> Oh. <laughs> Peaches dondurma kamyonetini kovalamayı çok sever. <laughs> Belli ki sen de öyle. Gidelim. Küçülme gücü. Oh. Oh, arabayı takip et çabuk. Devam edecek. Herkese merhaba. Ben Polly. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün sizlerle evde boynuzlu at yapımı videosunu paylaşacağım. Hadi başlayalım. Tamam. Bu boynuzlu at odanızı dekore etmek için harika bir aksesuar. İsterseniz bir arkadaşınıza hediye olarak da verebilirsiniz. Gerekli şeyler şunlar: bir mukavva, birkaç şerit renkli kağıt. Ben ince el işi kağıdı kullanıyorum. El işi tutkalı ve bir fırça. Tamam. İlk adımda geri dönüştürülmüş mukavvayı kullanarak 3 boyutlu boynuzlu at modelini çıkarın. Böyle bir tane yapabilmeniz için videonun alttaki tarifinde talimatları paylaşacağım. <laughs> Mukavva boynuzlu at modeli bitince süsleme zamanı başlıyor demek. Fırçamı el işi tutkalına batırıyorum ve mukavvaya sürüyorum.
Sonra kağıdı bu şekilde alıp etrafına yapıştırmaya başlıyorum. Bu kadar basit. Tamamen kaplanana kadar şeritleri yapıştırmaya devam edin. Çok tuhaf. Bu kağıt parçası çok parlak. Vay. Üstünde bir şey yazıyor gibi. Ha, ama okuyamayacağım kadar küçük. Minik yazılar, minik araştırmalar gerektirir. Hemen dönerim. Küçülme gücü. Vay, bu bir harita mı? O bir lama mı? Boynuzlu at mı? Satürn mü? Bu çok güzel. Lila ve Shani'nin bunu görmesi gerek. Hadi büyü. Kızlar, hemen gelmelisiniz. Ev yapımı boynuzlu at malzemelerimin içinde gizlenmiş minik bir harita buldum.
Hemen geliyoruz.
Hemen geliyoruz. Bu gerçekten küçük bir harita.
Evet ve içimden bir ses büyük maceralarla dolu diyor. Görmek ister misiniz?
Lütfen, bunun için sabırsızlanıyorum.
Küçülme gücü.
Aa!
Daha önce hiç böyle yerler görmüş müydünüz?
Hayır. Acaba oraya nasıl gidebiliriz? Nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Bu lama çok şirin.
<laughs>
Oh, ve şu. Görünüşe göre biri bir not yazmış.
Bu büyükannemin imzası.
Pasaport maceralarının tadını çıkar Polly. Scooterları kullanmayı unutmayın. İyi eğlenceler, sevgiler büyükanne.
<laughs> Harika bir macera haritası bırakmak kesinlikle büyükanneme göre. Bu öyle bir şey olmalı değil mi? Sihirli bir macera haritası.
Evet, gerçekten çok heyecanlıyım. Polly, bu yerlere nasıl gideceğimizi çözmeliyiz.
Çözeceğimize eminim. Ve vlogum için maceralarımızı kaydedeceğim.
Evet.
Kızlar, yemek zamanı.
Çabuk kızlar. Hadi büyü. <laughs> <laughs> Bugün ne keşfettiğimize asla inanamayacaksınız. Sihirli diyarların minik bir haritası. Sonraki vlogda bununla ilgili daha çok detay vereceğim. Şimdi pizza zamanı.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Herkese merhaba. Dün gece harika bir rüya gördüm. Satürn'ün parlak gökkuşağı halkasında kaykayla kayıyordum. Oh, mükemmel zamanlama. Sizi uzayda paten kaymak için bir pasaport macerasına götüreceğim. Yani yer çekimi olmaması sorun olabilir ama bunu çözebiliriz. Bu harika olacak. Küçülme gücü. Şu halkalara bak Shani. Minik yolculuğa çıkarsak. Ah. <laughs> Ah, tüh.
Polly?
Yer çekimini yerinde kontrol etsek iyi olur.
Polly!
Ha, bekle. Layla nerede? Aa, hayır, acaba...
<laughs> Biraz fazla mı heyecanlandın?
<laughs> Tamam, bunu düzeltelim. Minik ev yolculuğu.
Minik ev yolculuğu.
Çok özür dilerim Layla. Hadi bir daha deneyelim. Minik yolculuk.
Minik yolculuk.
Tamam, herkes burada. Hadi gidelim.
Durun, bizim minik bir sorunumuz var. Patenler.
Aa, olamaz. Hazır olmadığınızı fark etmedim. Özür dilerim. Biliyor musunuz? Boynuzlu at diyarında patenler görmüştüm. Belki onları ödünç alabiliriz.
Evet. Evet.
<laughs> Evet. Yani patenler gökkuşağı tahterevallisinin yanındaydı. <laughs>
No.
Ha?
No.
Bu işe yaramadığı için çok üzgünüm.
Sorun değil. İstersek başka zaman paten kayabiliriz.
Ah, hey!
Selam kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Paten kaymak için gelmiştik ama patenleri unutmuşuz.
<laughs> Aslında ben de size rastlamayı umuyordum. Çünkü bunları sizin için getirdim.
<gasps> Çok teşekkürler Prenses Rain.
Rüyanı gerçekleştirmeye ne dersin Polly?
Hadi yapalım. Bazen çok heyecanlandığımızda plan yapmayı unuturuz. Neyse ki bana yardım elini uzatacak harika dostlarım var. Ya da bu durumda bir çift paten. <laughs> Tamam. Şimdi ciddi olarak uzay pateni zamanı. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Herkese merhaba. Nasılsınız? Video paylaşmayalı çok olmuştu. O yüzden bugün iki konuk getirmek istedim. Özel bir program olması için.
Merhaba, ben Layla.
<laughs> Merhaba, ben de Shani.
Bugün erken saatte odamı toplarken birkaç eski fotoğraf buldum. Birçok anımı yeniden canlandırdılar.
Oh vay, bu çok hoş.
<laughs> Böyle bir fotoğrafın olduğunu bilmiyordum.
Söylesenize, doğum günü partilerim için giyindiğimizi hatırlıyor musunuz?
<laughs> Evet ve bak, Layla o zaman da en şık kıyafetleri giyiyormuş.
Bak, Shani'nin organize ettiği hazine avlarını hatırlıyor musun?
Hı?
<laughs>
<laughs> Evet. Shani, karmaşık ipuçları bulma konusunda çok iyiydin.
Saklambaçta da o kadar iyiydin Shani. Hatırlıyor musun?
Hep en iyi saklanma yerlerini bulurdun.
Bu çok eğlenceliydi. O zaman dünya çok büyük görünüyordu.
Haklısın. Daha çok yere saklanabiliyorduk. Bugün aynı hissi vermiyor.
Aa! Peki neden saklambaç oynamıyoruz? Ama bu sefer biz küçüleceğiz. Her şey daha büyük olacak ve saklanacak daha çok yerimiz olacak. Tıpkı küçüklüğümüzdeki gibi. Aa, hadi kızlar, gidip saklambaç oynayalım.
Evet, lütfen.
Ne harika bir fikir.
<laughs> Küçülme gücü! 98, 99 ve 100. Önüm arkam sobe. Geliyorum. Bakalım. Burada yok. Burada yok. Ve burada da yok. Hı? Ha. Ha. Ha? Aa. Galiba Layla'nın nerede olabileceğini biliyorum. Aa! İşte seni buldum.
<laughs> Tamam. Sanırım biraz kolaydı.
<laughs> Shani'nin yerini biliyor musun? Onu bulmak için yardımın gerekiyor. Burada yok. Hayır, burada da değil.
Shani, sen misin? Ah!
Hayır. Galiba Shani hala bu oyunda çok iyi. Neredeyse her yeri aradık.
Nerede olabilir ki? Aa!
Dayan Layla, geliyorum.
Aa! Endişelenme, iyiyim.
Bak!
Hazine avı son ipucu. Bazen çözüm bulabilmek için en başa dönmeniz gerekir.
Şimdi hatırladım. Shani hazine avlarının başında hep ipuçları bırakırdı. Ama sonuna kadar onları görmezdik. Tamam Shani. Şimdi seni bulacağım. Aa, ha? Aa, ha? <laughs> Buldum seni.
<laughs> Bravo Polly.
Bakın. Küçük boydayken saklambaç yine aynı oluyor.
Hala en iyimiz sensin Shani. <laughs>
<laughs> Pekala. Siz küçükken hangi oyunları oynardınız? Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Küçük ve güçlü. Biz güçlü kızlarız. Her zoru aşarız. Küçük ve güçlü. Küçük hissetsek bile birlikte çok güçlüyüz. Küçük olmak, küçük güçlü olmak demek. Herkese merhaba. Ben Polly ve vloguma tekrar hoş geldiniz. Sonunda haritada nasıl yolculuk yapabileceğimizi çözdük. <laughs> Peki, bilin bakalım bugünkü plan ne?
Haritadaki sonraki konumu keşfetmek.
Küçülme gücü.
Tamam. Peki ilk durağımız neresi?
Bu meyve suyu kutusu mu?
Küçük yolculuk.
Küçük yolculuk.
Vay, tropikal bir yağmur ormanındayız. Çok güzel. Hadi etrafı keşfedelim.
Bakın, hepimiz için bir scooter var. Pembe benim.
<laughs> Hey.
Oo!
Evet.
Oo!
<laughs> Evet. Oradaki şey de ne?
Bu haritadaki meyve suyu kutusu olmalı.
Bu tropikal bir kulüp binası. Tiki kulübesi de var.
Ve müzik de çok güzel. Şu ritme baksanıza.
Rahatlamak için mükemmel bir yere benziyor.
Peki oraya ulaşmak için bu nehri nasıl geçeceğiz?
Ha?
Su yürüyerek ya da scooterlarla geçemeyeceğimiz kadar derin görünüyor.
Ha?
Nehrin sığlaştığı bir yer bulmak için kıyıdan yürüyelim.
Şu güzel taşlara bakın. Belki de geçmek için sığ olan yeri gösteriyorlardır. <laughs>
Tuhaf. Aslında bana bir şey hatırlattı.
Bu inanılmaz. Vlogum için bunu kaydetmeliyim. <laughs>
Buldum. Bu meyve suyu kutusu Tiki kulübesinden gelen müzikle tamamen aynı.
Çok ilginç. Meyve suyu kutusundan gelen müzikle eşleştirelim bakalım.
O da ne?
Sanırım nehri geçmek için kendimize şık bir araç oluşturduk.
Evet! <laughs> Bu gerçekten harika. Ha? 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 <laughs> Güzel ritim Polly. <gasps> Ah, elbette. Büyük annem buradaymış. <laughs> Müzik, sihirli taşlar ve en iyi dostlarım. Haftaya yeni bir pasaport macerasında görüşmek üzere. Herkese merhaba. Ben Polly ve hepiniz vloguma hoş geldiniz. Layla bugün alışveriş merkezindeki moda evinde yaz stajına başladı. Ve oldukça da gergindi. Neyse ki Shani ve ben yardım için oradaydık.
Layla gerçekten çok sıkı çalışıyor. Bu yaz stajını nereden buldu?
Moda evinin sahibi annesinin arkadaşı ve son elbise tasarımını görünce onu davet etmiş.
Vay canına, bu harika. Heyecanlı olmalı.
Aman tanrım, ilk günüm ve şimdiden geç kaldım.
Mesainin başlamasına daha bir saat var. Bu zaman yeterli.
Saçını yapıp kıyafetini değiştirmen gerekiyorsa yetmez.
Rahatla. Hazırlanmana yardım ederiz.
Teşekkür ederim kızlar. Bunu düzeltemiyorum.
Bana yeterince güzel göründü.
Bilmiyorum. Gerçekten gerginim. Kendi kıyafetimi bile seçemiyorken insanlara nasıl yardım edeceğim?
Layla, sen harika bir stilistsin. Sadece içgüdülerine güven.
Gelen bir müşteri olmalı. Şimdi ne yapacağım?
Benim bir fikrim var. <laughs> Küçülme gücü. Bizi yanında götür. Cebine saklanırız ve tavsiye gerektiğinde sana yardım ederiz.
<laughs> Çocuklar, duydunuz mu? Dükkanın asistanı benden bu ayakkabıları yerleştirmemi istedi. Öneriniz var mı?
Tamam, bu çok basit. Bunu kütüphane kitaplarına yaptıkları gibi mantıklı bir alfabetik sırada dizelim. Mavi olanlar ilk olacak çünkü M, S'den önce gelir.
Daha kullanışlı bir yaklaşıma ne dersin? Yazlık ayakkabıları bir tarafa, kışlık olanları diğer tarafa koyalım.
Ama spor ayakkabılar ne yazlık ne de kışlıktır.
Bak, benim sistemim daha mantıklıydı.
Ama burası kütüphane değil Shani.
Layla, burada çalıştığını bilmiyordum Layla.
Merhaba Bayan Pocket. Yazın burada stajyerlik yapıyorum. Raflarda yeni bir şey deniyordum da. Size yardımcı olabilir miyim?
Aslında evet, şapka almak istiyorum.
Size şapka koleksiyonunu göstereyim.
Renginden pek emin değilim.
Renk mi? Elbette. Başka bir tane bulayım.
Aa,
Shani, sana olmayacağını söylemiştim.
Ya, şuna ne dersin?
bir de şunu deneyelim.
Aa, bu fazla mı büyük? Oh.
Uymayacağını söylemiştim.
Ama bu tarz ona yakıştı.
Tamam, bu kadar. Burada kalın. Çok özür dilerim. Bana ne aradığınızdan bahsedebilir misiniz?
Klasik görünümlü bir şey istiyorum.
Bir bakayım. <laughs> Buna ne dersiniz?
Bayıldım. Teşekkür ederim.
<laughs> Benim için zevkti. İyi misiniz?
Aklını karıştırdığım için üzgünüm Layla.
Evet, kavga ettiğimiz için de üzgünüm.
Hayır, <laughs> sorun değil. Sadece yardım etmek istediniz. Ama haklıydın Polly. İçgüdülerime her zaman güvenmeliyim. <laughs> Kızlar, buna ne diyorsunuz? Bakın, gökkuşağı renklerini sırasına uygun olarak dizdim.
Vay, aferin sana Layla.
Çok göz alıcı olmuş.
Teşekkür ederim. Yardım etmeye çalıştığınız için teşekkür ederim. Niyetinizin iyi olduğunu biliyorum. Siz gerçekten iyi arkadaşlarsınız.
Layla ilk gününde gayet iyi bir iş çıkardı. Çünkü içgüdülerine güvendi ve özgüvenle çalıştı. Pekala, şimdilik kapatıyorum. Ve unutmayın, küçük güçlüdür. Ha?
Bu taraftan geliyor. Hadi, sonunda Peaches'ı bulma şansımız olabilir.
<gasps>
Peaches'ın en sevdiği yiyecek sosisli değil miydi?
Öyle. İçeriye girip bakalım.
Oh, Layla, merhaba. Masanın altında ne yapıyorsun?
Merhaba kızlar. Yüzüğümü arıyordum. Doğum günümde bana verdiğin gümüş olan var ya, en sevdiğim yüzüktü.
Bugün neden her şey kayboluyor? Biz Peaches'ı arıyorduk. O evden kaçtı.
Oh hayır. Çok üzüldüm Polly. Hala bulamadınız mı? Ben de yüzüğümü bulamadım. Yüzüğü daha önce alışveriş merkezinde düşürmüş olmalıyım. Aramak için oraya gideceğim galiba.
Aslında Peaches da orada olabilir. Henüz alışveriş merkezine bakmadık.
O zaman yüzüğümü ve Peaches'ı beraber arayalım. 3 kişi olursak şansımız daha da yükselir.
Konukların dikkatine, alışveriş merkezi bir saate kapanacak.
<gasps> Acele etmeliyiz. Layla, önce yüzüğünü bulalım. Alışverişe nereye gitmiştin?
Üçüncü kata.
Yukarı çıkalım.
Tamam. Yüzüğü aramamız biraz zaman alacak. Nereye gittiğini hatırlıyor musun?
Sayılır.
Tamam, adımlarını izleyelim hadi.
Kesinlikle bir süre bu çantalara baktım.
Ah! Belki de bakış açımı değiştirmem gerekiyordur. Küçülme gücü!
Polly!
Polly!
Polly neredesin?
Polly neredesin?
Buradayım.
Bir şey buldun mu?
Hayır. Başka yerlere de bakalım hadi.
Birkaç tane ayakkabı da denemiştim.
<laughs>
Misafirlerimizin dikkatine, alışveriş merkezi 30 dakikaya kapanacak.
O yüzüğü bir daha hiç göremeyeceğim. Daha önce aldığım gömlekle o kadar uyumluydu ki.
Layla, almadan önce gömleği denemiş miydin?
Elbette.
<laughs>
<laughs>
Buldum!
Ah! Hey, evet.
Gitmeden önce evcil hayvan dükkanına uğrasam sorun...
Polly, ne oldu?
<gasps> Kızlar, galiba Peaches'ın tasmasını buldum. <gasps>